Bak arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutu açacağız arkadaşlar. 6 tane kutu kastım ben kardeşimin hesabına. İnşallah kardeşimin 8777 kupa galiba. 6 tane kutu kastım. Bir de kardeşimin arkadaşlar daha bilgisi yok. Ana bak arkadaşlar, bug'ı gördünüz mü? Arkadaşlar şimdi hemen oyuna gitsin. Şöyle arkadaşlar 8788 kupaymış. Şimdi hemen arkadaşlar açılıma başlayalım. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Size bir hile yapacağım. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Bunu bu sarı şey yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bunu da beyaz yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya gelip şuradan şuraya arkadaşlar Kırgızistan yapıyorsunuz. Kırgızistan. Burayı da arkadaşlar şu İtalyan'ın yanındaki yapıyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar oyuna girsin hemen. Şimdi arkadaşlar kutu açmaya başlayalım. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Hadi be. Hadi be. Arkadaşlar hiçbir şey vermedi. Şimdi şu yukarıdakini alalım. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımımız böyle oldu. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.